Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber video çekeceğiz. Ama bugün sadece petlerimi göstereceğim ve en sevdiğim petleri göstereceğim arkadaşlar. En sevdiğim petler ve petlerimi göstereceğim. Zaten diğerinden tanıyorsunuzdur ama daha ayrıntılı göstereceğim. Ve en sevdiğim kombini göstereceğim. Kıyafet falan işte. Bir de ev. Devam edelim. Şimdi diğer tanıdık olan bir direkt geçelim buralarımızı. Böyle arkadaşlar. Alev güzel işte. Bu da bu güzel, bu güzel. Boto. Huysuz kedi. Onlar çok güzel. Muzlu dondurmam çok güzel. Sonracıma festival kelebeğini de severim. Yaprağı da severim. Bunu çok severim. Harry'i de severim. Harry'e bayılırım hatta. Kuromi kedisi, Hello Kitty köpeği, My Melody kedisi, Keropiti tuzu, Batsbarı köpeği bayılırım. Tilki Kitty çok severim. Güneş ayıcı, Birlik ayıcı en sevdiklerimden. Sonra Blob yani yer çekimi botu Fluff, koca kötü kurt, pembe uzaylı Blob, Periwinkle, iki ayaklı gökkuşağı tek boynuzlu Sugar Rush tavşanı. Bunlar var arkadaşlar bu arada bende. Ve şimdi arkadaşlar en sevdiğim kombin bu. Ve kombinlerimi de göstereyim. Bir bu. İki bu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 11 ve 12. Arkadaşlar bunlar şu an kabul edemeyeceğim. Ya da edelim mi? Edelim arkadaşlar, tamam, kabul ettim çünkü şu anlık arkadaşlar. Soy tilkimiz de benim de var. Nerede lan? Ha, soy tilkimiz burada. Burada bende de var. Hem binek benimki. Arkadaşlar duyuyor musunuz beni? Çünkü geçen videoda çok sessiz konuştuğum için duymamışsınız. Eşeği de verilir mi değil mi? Eşeğimize ne verelim? Kış köpeği verelim. Kış köpeği arkadaşlar bu arada. İyi tamam ya, istemiyoruz. Burada ama en sevdiğim şu. Bu arada bunu beğenir misiniz? Çok güzel kalmış burada. Şimdi arkadaşlar sonra evim bu, en sevdiğim. Evlerimi de göstereyim. Bu var, bu var, bu var, bu var, bu var, bu var, bu, bu ve bu. En sevdiğim bu oldu, tamam mı arkadaşlar? Şimdi daha ikinci seviyedeyim. Üzgünüz. Şimdi ama petlerden çok sevdiğim bir tane pet olan bunu çıkartalım. Ve size görüşürüz mü desem yoksa göstermediğim bir şey kalmadı herhalde. O zaman bay bay diyoruz. Böyle yapıp görüşürüz.